yirmi beş Kasım biliyorsunuz bütün dünyada kadına yönelik şiddete ilişkin olarak uluslararası mücadele günü olarak değerlendiriliyor. Bizim ülkemizde de hem ilimizde hem de ülkemizde kadına yönelik şiddetle ilgili çok önemli çalışmalar var. Hükümetimizin yaptığı önemli düzenlemeler var. Bütün vatandaşlarımızı koruduğumuz gibi kadınlarımızı özellikle korumak durumundayız. Bizler Erzurum Valiliği olarak kahraman polisimizle, kahraman jandarmamızla, kahraman güvenlik kuvvetlerimizle bütün vatandaşlarımızın emrinde olduğumuz gibi özellikle şiddete maruz kalan bütün kadınlarımızın da emrindeyiz. Kendilerini bu pozisyonda gören bütün hanımefendiler, kardeşlerimiz bizlere çekinmeden müracaatta bulunabilirler.
Kadına şiddet bir terbiye aracı değildir. Bir güç gösterisi de değildir. Bir ikna yöntemi de değildir. Bir olgunlaştırma, terbiye etme yöntemi de değildir. Bu sadece bir kaba güç gösterimidir. Elbette ki kadın bizim için çok kutsal bir varlıktır. Bizler millet olarak medeniyetimizin gereği biliriz ki cennet anaların ayağı altındadır. Yani her kadın mutlaka bir annedir. Anne olmaya adaydır. Bunun için kadına yapılacak en büyük şey hürmet etmek, saygı duymak, sevgi duymak. Bunun için kadınlara yapılacak her türlü şiddeti kınadığımızı ifade etmek istiyorum.
Milli ve manevi değerlerimiz kadına yönelik kötülükleri reddetmektedir. Atatürk Üniversitesi ailesi olarak bizler de kadına yönelik şiddeti kesinlikle reddetmekteyiz. Bu konuda yapılacak ilmi ve akademik çalışmaları desteklemekteyiz. Geleceğin insanlık için hayırlı, mutlu, güzel günler getireceğine inancımız tamdır.
Şiddetin her türlüsü insan fıtratı ve psikolojisini olumsuz etkileyen bir eylemdir. E, şiddet fiziksel, duygusal, cinsel, ekonomik, hatta teknolojinin gelişmesiyle son dönemde siber şiddet olarak karşımıza çıkabilmektedir. Her problem mutlak surette bir çözüm yolu vardır. Ailede kadın, erkek, çocuk, hatta aile büyükleri olarak sağlıklı iletişimle konuşabilmeleri, bir araya gelebilmeleri ve empati kurabilmeleri, var olan durumları, problemleri sevgi ve saygı çerçevesinde konuşabilmeleri ve ilk çözüm yolu olarak da iletişimi kullanabilmeleri çok önemlidir. Bizler de Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ve Erzurum İl Müdürlüğü olarak aile danışmanlık birimlerimiz, şenimlerimiz, kadın konuk evlerimizle beraber aile içi iletişimin yanında ve şiddetin karşısındayız.
Kadına yönelik şiddet yalnızca kadınların değil, tüm toplumun sorunudur. Bu nedenle şiddetle mücadelede kadın ve erkek birlikte hareket etmelidir. Kadınlara yönelik şiddet uygulayan kişilerin bu davranışları asla onaylanmamalıdır. Haklı bir gerekçe arayışına girilmemelidir. Çünkü kadına yönelik şiddetin haklı bir gerekçesi olamaz. Şiddet bir eğitim, iletişim ya da sorun çözme biçimi değildir. Şiddet, sağlıklı olmayan bir davranış biçimidir. Kadınlara şiddet uygulamak erkeğe itibar ve saygınlık kazandırmaz. yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü'nün tüm kadınlar için yeni başlangıçlara, yeni umutlara vesile olmasını diliyorum.